Bu çilekleri soyup burada kuruttum. Şimdi tek elle yapamıyorum. Kuruttuktan sonra da tohumlarını kazıyorum. Bu tohumları biriktirip şurada gözüktüğü gibi seneye tohum topu yapıp içine atacağım. Aronyalarım kızarmaya başladı. Bazıları meyve tutanlar tabii bunlar. Bazıları meyve tutmadı bu sene çünkü ikinci yılı. Bazıları da kızarmadı hala. Kızarır. Çok güzel. Bu yaban arısı zannediyorum. Evet. Bal arısı değil gibi geldi bana. Şöyle gözüktüğü gibi, gözüküyor mu bilmiyorum da, buralar çökme yapıyor. Yani bazı yerlerde çökmeler var. Şurada da tespit ettim ki işte böyle saçma sapan vidası bile girmemiş. Tutturmuşlar buraya. İdareten yapmışlar. Burası nasıl göçüyordu bilse. Hala da göçüyor. Yani bunu yapmak çok zor çünkü ancak vidalar kaynamış çoğu. Böyle sökerek alıyoruz. Yani kırılıyor zaten. Kırılacak da yani parçalar halinde görüyoruz. Yani ya bilmiyorum, bunun tamiri çok zor. Yani şu an sadece bu desteği tutturacağım ve kapatacağım. Başka bir, çünkü başıma iş açmak istemiyorum bu zamanda. Yani sökü demirine kadar işte uğraşıp da burayı parça parça edebilirim. Sonra da ne yaptım ben diyebilirim. Çünkü parasız hiçbir şey olmuyor. Antep fıstıklarım. Şu ana kadar 9 tane, aslında 10 tane yaprak verdi ama birinden kökünden böcek yemiş. Kökünü kemirmiş. O gitti. Bu da tutmayanlardan biri. 15 tane almıştım. Şu an 9 tane yapraklı var. Ama bir tanesi de kuruyor. Onu bilmiyorum yani. Bu değil, yukarıda kuruyan da. Sağlıklılar böyle yani. Bol bol yaprak veriyor. O belki dayanır, kurtulur. İşte sık sık su vermeye çalışıyorum. 3 günde bir falan.
Sandal ağacım da fidesi umut veriyor. Yeni yapraklar açtı. Zeytin fidanım da, deli zeytin fidanım da umut veriyor ama şuralar biraz solmaya başlamış da. Bakalım, takviye yapıyoruz.